Satranç kanalımdan hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere bir turnuvada oynadığım bir oyunu göstereceğim. Antalya'da Atatürk'ün Antalya'ya gelişi satranç turnuvası düzenlendi yaklaşık bir hafta önce. Ve resimde de gördüğünüz üzere bu turnuvada bir derece elde ettim. Tabii çok şanslı olduğumu da söylemeliyim. Özellikle iki oyunda biri kayıpken rakiplerimin de yardımıyla berabere yaptım bir oyunu. Bir diğer oyunu kayıpken <laughs> şans eseri kazandım. Ve 7 turlu düzenlendi bu turnuva. Herkes 7'şer oyun oynuyor İsviçre sisteminde. Ve bu son tur oyununu göstereceğim size. 6 turda ben 4 galibiyet, 2 beraberliğim vardı. Rakibimin ise 6 turda 5 galibiyet, 1 beraberliği vardı. Benim 5 puanım var. Rakibin de 5,5 puanı. Ve birinciliği kovalamak için benim burada kesinlikle galibiyet elde etmem gerekiyor rakibe karşı. Rakibimin ise beraberlik belki de rakip için yeterli olacaktı birincilik için. O yüzden ben burada galibiyet oynamam gerekiyor. Tabii reytinglerle ilgili de sorular soruyorsunuz. Benim reytingim 1500 liraya yakın şu anda. Çok yüksek bir reytinge sahip değilim. Tabii bunda çok fazla turnuvalara gitme işimin de etkisi olduğunu söyleyebilirim. Sizlere tavsiyem online oynamak yerine eğer satrancınızı geliştirmek istiyorsanız kesinlikle turnuvalara katılın. Turnuvalarla online oynamak arasında ciddi bir fark var. Psikolojik etkiler var. Orada bizzat kanlı canlı rakibinizle oynamak gerçekten çok farklı. Bunu tecrübe etmenizi, eğer ki katılmıyorsanız turnuvalara katılmanızı öneririm. Şimdi vakit kaybetmeden size oyunumuzu göstereyim. Umarım hepimize faydalı bir parti olur bu. Ben oldukça öğretici bir oyun olduğunu düşünüyorum. Evet. Rakibim burada beyaz taşlarla oynuyor. Ben de siyahlarla oynuyorum. Ve D4 oynuyor. At F6, fil F4. Londra sistemi olarak biliniyor bu açılış. Tabi beyazın buradaki amacı, bu açılıştaki amacı kesinlikle çok sağlam bir açılış bu. Londra açılışı. Beyaz E3 yapacak, C3 yapacak, at F3, fil E2, at BD2, rok gibi hamleleri var. Tabi bu şekilde oynamak zorunda değil ama hamleleri çok basit, açılış hamleleri. Ve D4 temelinde bir piyon yapısı kurmuş olacak. E3 ve C3'lü sistem oynarsa tabii ki. Bu şekilde benim de bu D4 piyonuna karşı oynamam gerekiyor. Ki hiç vakit kaybetmeden ben burada C5 oynadım. Tabi burada D alır C5 problem değil. Çünkü E6'dan sonra ben piyonu geri alacağım. Bu benim için çok problem değil. Rakip burada E3 oynuyor. Dediğim gibi E3 hamlesini zaten yapacaktı. Filini şimdi F4'e getirdikten sonra E3'ü oynamış oluyor. Ve merkezini destekledi.
Ben de burada bilindik bir devam yolu olan vezir B6 oynadım. Şimdi artık fil bu piyon zincirinin dışında olduğu için ve C1'de olmadığı için şimdi B2'ye saldırdım. Agresif bir şekilde oyuna devam etmiş oluyorum bu sayede. Bu çok bilinen bir devam yolu siyahlar açısından. Ama rakibim burada yaklaşık 5 dakika düşündü. Ben de burada hani rakip belki de ilk defa bu devam yoluyla karşılaştığını düşündüm. Ve bu benim için bir avantajdı aslında. Ve uzun bir düşünceden sonra, görece uzun, uzun diyebileceğimiz bir düşünceden sonra at C3 oynadı ki doğru bir tepki. Burada B3 gibi bir hamle yapmak çok iyi değil. Evet, piyonu burada tutmuş oluyor beyaz ama bu çapraz zayıflamış oluyor artık. Tabi diyeceksiniz ki bu çaprazda ne yapacak şimdi siyahlar? Tabi ben burada G6 ve fil G7'den sonra bu çapraza çok dikkat etmesi gerekiyor beyazın. Benim bu filim G7'de oldukça etkili olacak. O yüzden bu genelde tavsiye edilmez. Beyaz burada C3'te oynamak zorunda kalacak. Ve bu D4'ü çok iyi tutması gerekiyor. Fil sürekli bu çaprazda tehlikeler yaratabilir. B3 genelde burada tavsiye edilmiyor. Bir başka hamle burada at A3 veya at C3. At C3 oynadı rakibim. At A3 de hamlelerden bir tanesi. Tabi burada at C3'ten sonra benim burada vezir alır B2 gibi bir hamlem var. Tabii ki de piyonu bırakmış oluyor burada rakibim ama burada rakibin forse bir beraberisi var. O da at B5 ile. Şimdi C7'yi istiyor. Şah çekerek kaleye alacak. Ben burada ne yapabilirim? Baktığımız zaman at D5 burada ana devam yolu aslında. C7 tutmak için. Ama rakibin burada kale B1 gibi bir hamlesi var. Ve vezirin gidecek hiçbir yeri yok. Sadece A2'ye gidebiliyorum. Vezir alır A2. Kale A1. Yine bir yere gidemiyorum. Vezir B2. Kale B1. Bu şekilde sürekli vezire saldırarak oyunu berabere yapabiliyor rakibim. Bu devam yolunu bildiğim için vezir alır B2 yapmadım. Evet, geriye dönelim. O yüzden burada beyaz durumu berabere yapıp oyunu erkenden bitirebilir. Burada benim tabii hamlem G6 oynadım. Bu çok iyi bir hamle değil. Ve aslında ben de karıştırdım burada. A6 oynamam gerekiyordu. A6'nın amacı tabii ki de B5'i tutmuş oluyorum. Ve vezir B2 istiyorum yine. Artık vezir B2'den sonra at B5 olmadığı için A6 burada güzel bir hamleydi. Zaten ana devam yolu A6 burada. Ben burada G6 oynadım. Kötü bir hamle değil ancak rakibe burada bir fırsat vermiş oluyorum. Ki rakip bunu değerlendirmedi. Şöyle ki D alır C5 yapabilirdi rakip burada. D alır C5'ten sonra vezir D4 oynayabilirdi. Yani bir vezir değişimine gidip oyunu bir oyun sonuna getirebilirdi ki burada iki tarafında eşit olduğu bir oyun sonu diyebiliriz. Ben burada vezirleri değişmek zorundayım neredeyse. Yani veziri nereye gidebilirim?
Yani vezir A5 gibi bir hamle yapsam mesela, rakip burada, tabi vezir burada çok iyi kalmamış olacak. Rakip burada basitçe at F3 ile devam edebilir. Bu şekilde aktif bir pozisyon elde etmiş oluyor. Ayrıyeten uzun rok bile yapabilir rakip burada. Bu anlamda çok iyi olmayacak benim için. Yani vezir D4'ten sonra ben burada vezirleri değişmek zorunda kalacağım muhtemelen. Ve sonrasında da oyuna devam edeceğiz. Evet, bu fırsatı kaçırdı rakibim. G6'dan sonra rakip burada bir hata yaptı. Evet, aslında bu hamlemden sonra oldukça heyecanlandığını gördüm rakibin. Sebebini anlayamadım ama sonradan hamleyi görünce rakibimin heyecanlanma sebebini anlamış oldum. Rakip burada at B5 oynadı. Şimdi C7 istiyor. Filinin de desteğiyle. Ama bu çok iyi bir hamle değil. Çünkü buna basitçe önlem alabiliyorum. D6 oynayabiliyorum. Ve artık hattı da çaprazı kapattım burada. At C7 artık mümkün değil. Ve sonrasında A6 oynayıp atı geldiği yere geri göndereceğim tabiri caizse. Bu bir zaman kaybı oldu beyaz için. Belki burada C4 sürse bir anlam ifade edebilirdi bu. Atı buradan C3'ten çıkarıp sonrasında C4 ile bu C piyonunu da en azından merkez mücadelesine dahil etmiş olsaydı, evet, bu devam yolunu anlayabilirdim. Ama rakibim burada C3 oynadı. Anlaşılır bir hamle değil bu. Belki burada at F3 ile de devam edebilirdi veya dediğim gibi C4 ile de devam edebilirdi. Bu şekilde oynayabilirdi. Ama rakibim bu devam yolunu tercih etmedi ve C3 oynadı. C3 burada biraz ezbere bir hamle. Zaten açılışın temel D6'dan sonra C3 burada ezbere bir hamle. Tamam, merkezi güçlendirmek istiyor rakibim burada. Ama zaten merkezi sağlam. C3'ün bir sakıncası da at C3'e de geri dönemiyor artık A6 yaptığında. Yani bu biraz ezbere bir hamle rakibim açısından. Belki A3 daha iyi bir hamle olabilirdi. Çünkü A6 yaptığımda at dönebiliyor geriye C3 en azından. Ve şimdi ben burada A6 oynadım. Rakibim de burada önce D alır C5 yaptı. Ki doğru bir tepki. At A3 yaptığında ben basitçe burada piyon kazanıyorum. Ata saldırıyorum, piyona saldırıyorum. Vezir C1 yapmak zorunda muhtemelen. Yoksa piyon kaybedecek ya da atı bırakacak. Bu şekilde vezirleri değiştikten sonra ben bedavadan piyon kazanmış oluyorum ve avantajlı konuma geçiyorum. O yüzden önce rakibim burada D alır C5 yaptı. Tabi vezir alır C5 yapmak durumundayım ben de burada. Piyonla alamıyorum çünkü at C7 var. Ve şimdi at A3 ile geriye döndü. Tabi burada bir başka hamle belki de at D4 olabilirdi. Rakibim bu hamleyi yapmadı. E5'ten çekinmiş olabilir ki E5 burada iyi hamle. Çatal attığım için değil. Rakip burada çataldan kurtulabiliyor. İki şekilde. Fil G5 oynayabiliyor. O da benim atıma saldırabiliyor. Veya at B3 ile vezire saldırıp sonrasında fil G5 oynayabilirdi.
Belki bu devam yolu da iyi olabilirdi. Ama rakibim at A3 oynamayı tercih etti. Ve bu at şimdi biraz pasif kaldı. Ben de burada ilk aklıma gelen hamle tabii ki de fil G7 ve rok. Ama burada benim bir düşünce geldi aklıma ve at D5 oynadım. Şimdi at D5'in amacı tabii ki de burada file baskı kuruyorum. Bu fili alırsam bir avantaj elde edeceğim. Çünkü dediğim gibi bu fil bu çaprazda çok etkili olacak. Her ne kadar B2 C3 piyon yapısı da olsa her zaman bu fil tehlikeli burada. Bunun tecrübeyle kendiniz de bu tarz açılışlarda fark etmişsinizdir. Filin uzun çaprazdan geliştirildiği açılışlarda. Tabi burada bir başka tehdidim de var at D5 ile. Benim burada C3'e ciddi bir baskı var. At alır C3 yapıyorum. Örneğin rakip hiçbir şey yapmazsa fili kurtardığını düşünelim. Fil G3 yaparsa at alır C3 var burada. Ve vezire saldırmış oluyorum. Eğer B alır C3 yaparsa vezir alır C3 ve atı almış oluyorum. 2 piyon kazanıyorum burada. Bu manada rakibim oyunu kaybetmiş olacak. Özür diliyorum. Evet. Evet, at D5'e geri döndük şimdi. Rakibim bunu önlem almak zorunda. Basitçe vezir D2 oynayabilirdi burada. Veya buradaki problem aslında beyazın problemi A3'teki at. Bu at zaten kötü. Belki burada at C2 ile geriye dönebilirdi. Çünkü artık at alır C3 işe yaramıyor o zaman. B alır C3'ten sonra vezir alır C3 şaha basitçe vezir D2 yapabiliyor. Şöyle gösterelim. At C2 yaptığını düşünelim. Ben burada at alır C2 at alır C3 yapamıyorum. Vezir alır C3'ten sonra vezir D2 oynayabiliyor. At burada kaleyi tutmuş oluyor. Hem aynı zamanda atını biraz daha aktif bir konuma getirme şansı yakalamış olurdu. Belki at D4 ile diyelim. Tabii hemen değil ama rakibim burada at E2 oynadı. Bu da kötü bir hamle değil. Şimdi C3'ü ekstra desteklemiş oldu. Ve ben de burada fil G7 oynadım. Şimdi tehdit yine aynı. C3'e bir kez daha basıyorum burada. 3 taşla birden burada C3'e basıyorum. Rakibim yine dikkatli olmak zorunda ve kale C1 oynadı. C3'ü bir kez daha tutuyor rakibim. Ve ben de burada at alır F4 yaptım. Bilgisayara gösterdiğinde burada rok hamlesini gösteriyor. Kesinlikle. Ama ben burada roktan sonra fil G3 ile rakibin filini kurtarabileceğini düşündüm. Bu fil şu anda evet çok iyi bir çaprazda değil. Yani E6, E7, D6 piyonuna bakıyor. Ama yine de bu fili almış olmak benim için stratejik bir zafer olacaktı. O yüzden buna izin vermeden at alır F4 yaptım. At alır F4'ten sonra rok Ve şimdi rakibim burada fil E2 oynadı. Ve evet, küçük de olsa bir stratejik avantaj elde ettim. Dediğim gibi fil çifti benim elimde şu anda. Özellikle bu çapraza dikkat etmesi gerekiyor rakibin. Vezirim gayet aktif. Yalnız buradaki problem benim için vezir kanadındaki taşlarımın nasıl gelişeceği. At için çok bir problem yok. At C6'dan D7'den gelişebiliyor. Ama özellikle bu fili ben nereye koyacağım? C8'deki fil. Şimdi bu çapraza baktığımız zaman filin bu çaprazda çok fazla yeri yok. Örneğin fil E6 zaten at tarafına tutulmuş durumda. F5'e geldiğimde fil F5 çok da kötü bir hamle değil ama G4 gibi bir hamleyle fili kovabiliyor. Ben bu filimi de uzun çaprazdan geliştirmek istedim ve B5 oynadım. Şimdi amacım burada fil B7 yapmak. Rakibim de burada rok atıyor. Rakibim de şahını güven aldı. Ve şimdi fil B7. İki filimi de uzun çaprazdan geliştirmiş oldum. Daha sonra belki at C6 yapacağım. At D7 veya sonrasında kaleleri de birbirine bağlamış olacağım. Küçük de olsa bir avantajım var. Rakibim burada kötü bir atı var. Tabi tekrardan yönlendirebilir, manevra yapabilir dediğim gibi atıyla. Evet, rakip burada B4 oynadı. Belki burada fil F3 daha iyi bir hamle olabilirdi. En azından bir fili burada değişmiş olacaktı rakibim. Fil alır F3, vezir alır F3. At C6'dan sonra bu şekilde. Yine benim küçük de olsa bir avantajım var. Kesinlikle dengede diyebileceğimiz bir oyun bu. Ama yine de benim taşlarım daha aktif. Burada at E5'e gelecek. Sonrasında D3'e bakıyorum atımla. Tabi burada kalelerimi de bağladıktan sonra kale C hattına geliyor, yarı açık. Ve burada C3'e baskı yapmış oluyorum. Evet. Ama rakibim burada B4 oynadı ki bu çok iyi bir hamle değil. Stratejik olarak bence bir hata bu. Bilgisayardan da kontrol ettim. Evet, bilgisayar çok kötü demiyor bu hamleye ama ben bu hamlenin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Eğer ki daha sonrasında bu şimdi C3 piyonu zayıf kaldı, geri kaldı. Tabii C4 sürebilir sonrasında rakibim. Eğer ki C4 sürerse evet, burada artık bir zayıflığı da kalmayacak rakibin. Şimdi ben burada vezir G5 oynadım aktif bir şekilde ve rakibim de fil F3 oynadı. Filleri değişmek için fil alır F3, vezir alır F3 ve kaleme saldırmış oldu. Şimdi ben burada at D7 oynayabilirdim. Bu da bir seçenek ama ben burada kale A7 kale A7 oynamayı tercih ettim burada. Belki kale C8'den sonra diğer kaleyi de C7'ye getirip buradan baskı yapabilirim düşüncesiyle.
Rakip burada tabii C4 oynayamıyor hemen. Çünkü C4 oynadığı zaman fil B2 taktiği var burada. Şiş atmış oluyorum. Kale B1'den sonra fil alır A3. Kale B3 ile materyali geri alıyor. Fili geri alıyor rakip ama benim burada kale C8'im var. Rakip fili geri aldığında ben burada piyonu kazanmış oluyorum. Ve açık olan hattı elde etmiş oluyorum. Burada ciddi bir avantaj elde ediyorum aslında. Kazanç demesek de ona yakın bir avantaj oluyor. O yüzden bu devam yolu C4 şu an mümkün değil. Rakibim bunu gördü ve kale C2 oynadı. Şimdi artık C4 sürüşüne hazır. Çünkü artık B2'yi de tutmuş oldu. Bu taktiği, filin bu çaprazdaki taktiğinden de kurtulmuş oldu. Ve şimdi burada ben tembel bir hamle yaptım diyebilirim aslında. Buradaki belki doğru hamle yani bilgisayar vezir F5 gösteriyor ama belki at D7 oynayabilirdim. Şimdi ben burada kale C8 oynadım. Kesinlikle kötü bir hamle değil. Ama C4'e izin veriyor burada. Rakibim burada C4 oynamadı. Eğer ki C4 oynamış olsaydı kesinlikle dengede bir oyun olurdu. Neden C4 oynamadı belki? Şöyle düşünebiliriz. C4 oynadığında tabii diğer kaleyi de C7'ye geliyorum. Bir açmaz durum oluşuyor. Ama rakibim bu açmazdan kolayca kurtulabiliyor. Bu şekilde diğer kalesini de oyuna sürerek. Yani benim artık burada bu kalelere veya C4 karesine ani bir baskım yok. Sonuçta rakibim burada C4 oynayabiliyor. Yeri gelir vezir D1 ile geri dönerek C2'yi yine kaleyi destekleyebilir. Açmazı eğer endişelendiği açmaz konusuysa bu şekilde oynayabilirdi. Bu fırsatı kaçırdı. Ve kale F D1 oynadı. Şimdi ben de burada yine bir tembel hamle yaptım. Kale A, C7 oynadım. Burada at C6 daha iyi bir hamle kesinlikle. Tabii ilk bakışta şimdi hattı kapatmış oluyoruz at C6 ile ama rakip burada C4 süremiyor artık. At alır B4 var çünkü. O yüzden at C6 daha iyi. At E5 tehdit ediyorum. Sonrasında C4'ü de kontrol etmiş oluyorum. Ama ben burada kale C7 oynadım. Kale A C7. Ve şimdi rakip bir kez daha fırsatı kaçırdı. C4 oynayabilirdi. Az öncekinin aynı konumu oluşmuş oluyor. Dönüşmüş oluyor az önce gösterdiğim devam yoluna. Ama rakip bir türlü C4 hamlesini yapmıyor. İlginç bir şekilde. Sadece eğer kalelerini bu şekilde duble yaptıysa bu hamleyi yapmak zorunda. Bu hamlesiz oynayamaz rakibim. Sonuçta bu kalelerin bir anlamı kalmıyor o zaman. C4 zaten geri bir piyon, C3 piyonu. C4 yaptığında bu geri piyondan da kurtulmuş olacak. Aynı zamanda A3'teki at da oyunda değil. Ve bu at da oyuna girmiş olacak. B alır C4'ten sonra at alır C4. Bir anda rakibim oyuna girecek. Tabi yine ben burada E6 D5 ile devam edebilirim. Tabi at alır D6 burada olmuyor. Çünkü açmaz var. Ama yine de beyaz burada problemini çözmüş olacaktı bu hamlesiyle ama yine C4 oynamadı burada ilginç bir şekilde.
Ve artık şimdi rakip burada ne oynadı? At E2 oynadı. Şimdi tabii ben kale C7 hamlesiyle burada C3 piyonunu istemiş oluyorum. Rakip burada at E2 ile piyonu tutmuş oldu. Ama artık burada ben atımı da oyuna soktuktan sonra at D7 ve at E5 tempo ile geleceğim. Sonrasında da belki at D3 oynayabilirim veya at C4 ile devam edebilirim. Yani atın E5'te olması C4 sürüşünü de kesiyor. Rakibim burada vezir H3 oynadı. Ben at E5 oynadığımda F4 oynayacak tabii ki ama benim bir başka atın gidiş manevra yolu var. O da at B6 hamlesi. Ve şimdi artık C4 sürüşü neredeyse imkansız hale geldi. Atımla ve diğer kalelerimle aynı zamanda piyonla C4 karesini çok iyi bir şekilde kontrol ediyorum. Rakip artık bu fırsatı kaçırdı. Ve burada çok normal gözüken bir hamle yaptı. At D4 oynadı. Şimdi filin çaprazını kapatmış oldu. Ben de burada bu hamleyi gördükten sonra sevindim ama artık buradan sonrası kayıp diyebiliriz siyah için. Ben görmedim en iyi devam yolunu. Benim yaptığım hamle de kesinlikle iyiydi ama isterseniz videoyu durdurabilirsiniz arkadaşlar. Burada siyahın ilginç bir kazancı var. Evet. Burada bir hesaplama gerekiyor aslına bakarsanız. Evet, siyah oynar kazanır. Siyahla ne oynayabiliriz burada? Evet, önce benim oynadığım hamleyi göstereyim size. At D5 oynadım ben burada. Bu hamle de kesinlikle iyi. Tehdidim burada fil alır D4 yapmak. Ama bunun yerine direkt fil alır D4 kazanıyor. Çünkü iki tane alışı var burada beyazın. E alır D4'e bütün her şeyi değişiyoruz. Bu şekilde ve vezir D5 kazanç oluyor. Gerçekten. Burada tabii benim dikkat etmediğim nokta, burada vezir inemiyor. At burada D7 ve C8'i tuttuğu için. Şimdi ben vezir alır A7 oynayacağım veya vezir C4 oynayacağım. Beyazın geri yatayı da zayıf. Burada bu kazanç. Ben bu devam yolunu kesinlikle görmedim. Eğer ki rakip burada fil alır D4'ten sonra E alır D4 yaparsa bu sefer de at D5 kazanıyor. Şimdi artık C3'e baskı var. At alır B4 tehdidi var. En başta. Rakip burada hiçbir şey yapamıyor. Yani ne yapabilir? Burada şimdi açmaz durumu da var. Tabi at şu an tutuyor C2'yi ama nasıl tutacak şimdi B4'ü? Burada siyahın yapabileceği çok fazla bir şey yok. Mesela burada vezir D3 gibi bir hamle yaptığını düşünelim.
At alır C4'ü kesmek için. Burada ben yine sanırım at alır C4 yapabiliyorum. Çünkü C alır B4'ten sonra burada vezir alır C8, C1 var. Evet. Bu şekilde kazanıyorum. Çünkü arkasından burada kazanç var görüyorsunuz. Kaleye karşı at kalmış oldu. Yani rakibin yapabileceği çok fazla bir şey yok. Bu anlamda evet, ben bu devam yolunu kaçırdım ama at D5 de güzel hamle. Şimdi burada fil alır D4 tehdit ettiğimi düşündüm. Meğerse fil alır D4 direkt kazanan bir hamleymiş. Şimdi burada rakibim at B1 oynadı. Tabii ben burada şimdi C3'ü de istedim. Ve at B1 ile savundu rakibim burada. Bu da çok büyük bir hata. Ben burada hemen fil alır D4 yaptım artık. Tabii burada C alır D4 mümkün değil. Kale alır C2 var. E alır D4'ten sonra da at alır B4. Artık açmazdan yararlanarak burada piyonu almış oluyorum. Aslında buradaki devam yolu da kazanç oluyor benim için. Sadece piyon almış olmuyorum. Şimdi kaleye de saldırdım burada. Rakibim burada vezir F3 oynadı. Ama onun yerine beklediğim hamle kale D2 idi. Kaleyi başka bir yere kaçamıyor. Kale B2 oynayamıyor. Çünkü vezir alır C1 mat var. Ama kale D2 burada bir devam yolu olabilirdi. Burada benim düşüncem hamle kesinlikle at alır A2. Bir piyon daha kazanıyorum burada. Çünkü kale alır A2 yine mümkün değil. Dediğim gibi vezir alır C1. At alır A2'den sonra belki F4'ü deneyebilirdi burada. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Burada tek kazanç hamlesi var benim için. O da vezir D5 hamlesi. Vezir alır F4 yaptığım zaman kale F1 var ve sonrasında da örneğin ben vezir E3 şah vezir E3 şah yapamıyorum, özür diliyorum. Vezir nereye gidecek? Örneğin vezir E4'ten sonra kale alır A2 var ve oyun belirsiz bir konuma gidiyor. Atı kaybetmiş oluyorum. Karşılığında iki piyonum var ama o yüzden at alır A2'den sonra F4 yaparsa rakibim vezir D5 burada kazanç. Atı tutmuş oluyorum. At B4'e geri dönebiliyor. B4 geri sürebiliyorum. Bu şekilde kazanç oluyor benim için. Ama rakibim burada vezir F3 oynadı. Ve kaliteyi bıraktı burada. At alır C2. Kale alır C2'den sonra artık buradan sonrası çok da zor değil. Çünkü B4 hamlesinden sonra burada bir piyon daha kazanıyorum. Yani açmaz durumu var burada. Evet, rakibim de vezir D3 oynadı. Vezir B5'ten sonra da burada vezirleri değişti. Yani yapılacak çok fazla bir şey de yok. Vezir D1 ile geriye kaçarsa Burada basitçe alış var. Bir piyon daha almış oluyorum. Rakibin yapacak çok fazla bir şey yok artık burada. Yani atı da oyuna giremiyor. Gerçekten burada artık çok fazla yapacak bir şey yok. Taşların durumuna baktığım zaman. Evet, vezir B5'ten sonra vezir alır B5, A alır B5 ve şimdi şahı ile geldi rakibim. Ben burada piyon aldım. B alır C3, şah E2'den sonra da B4 ve şah D3'ten sonra da ben burada kale A8 oynadım. Şimdi tabii artık rakibin atı oyunda değil. Oyuna da giremiyor hiçbir şekilde. Kalesi de bağlanmış durumda. Şahı da limitlenmiş durumda benim diğer kale tarafından. Benim bekleyebilirim. Şahımla gelebilirim ben. Bu şekilde. Rakip hiçbir şey yapmazsa sadece piyonların oynadığını düşünelim. Bu şah kanadındaki. Ama rakibim burada A3 oynadı ki bu da kayıp artık. Burada artık zorlamak çok fazla bir şey ifade etmiyor beyaz için. Atın oyuna girmek için bu hamleyi yaptı tabii ki de. B alır A3'ten sonra at alır C3 yaptı. Ve burada A2 kazanıyor. Ben kale alır C3'ü gördüm burada. Kale alır C3 de kazanıyor. Kale alır C3. A2'den sonra artık bu piyon da durdurulamıyor. Rakibim de burada kale C1 oynadı ve bu şekilde kale alır A1, kale alır A1 burada oyunu kazanmış oldum. Tabii çok kritik bölümleri vardı oyunda. Özellikle şöyle gösterelim. Evet, tam burada C4 sürüşü kesinlikle gerekliydi burada beyazlar için. Bu sürüşü kesinlikle yapmadı ve gerçekten bu da oyuna mal oldu rakip için. Rakibin tek zayıflığı bu ve bu zayıflık üzerinden ben atımı da manevra ederek bu şekilde zikzaklarla bu karelere baskı yapmış oldum. Şöyle baktığımız zaman konuma rakibin artık C4 oynaması gerekiyor. Kalelerini buraya duble yaptı. Çekinecek çok fazla bir şey yok C4'te. Atı da oyunda değil sonuçta. Atını da oyuna girmiş olacak dediğim gibi. Stratejik olarak burada benim için oyun kazanç oldu. Rakibim pasif oynadığı için. Evet. Bir başka şey ise burada açılışta mesela rakibimin burada at B5 hamlesinden sonra ben bu hamlenin çok iyi olmadığını düşündüm. Çünkü ben D6 oynayabiliyorum. Sonrasında A6 oynayacağım. Burada C3 hamlesi belki kötü olabilir. C4 oynamış olsa evet kesinlikle bu at B5 hamlesini anlayacağım. Çünkü ne zaman ki ben A6 oynadığımda at C3'e geriye dönmüş oluyor. Ve artık bu C piyonu C2'de değil C4'te olmuş oluyor ve önemli kareleri kontrol ediyor. Bu şekilde stratejik olarak evet kesinlikle anlaşılabilir bir devam yolu olabilirdi.
Tabi C4'ten sonra A6, at C3'e vezir B2 var gerçi burada. Burada beyaz piyon kaybediyor ama en azından diğer devam yolundan daha iyi. Bu şekilde oyunumu da size göstermiş oldum. Bu arada tabi açılışlarla ilgili de video yapmaya çalışacağım. Sizden gelen önerileri, yorumları lütfen ekleyin. İstediğiniz videolarla ilgili. Elimden geleni yapmaya çalışacağım sizler için vakit buldukça. Şimdilik oyun bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.